Sinirim aşıktan
Sinirim bozuldu. Sinirden gül. Anam dünya varmış be. Öf.
Bak, bak yemeği görünce böyle gözü açılıyor.
Kuru ekmek de olsa yemem lazım.
kuru ekmek değil canım, içinde peynir koydum.
Hadi ne koydun bakayım.
Kız güzel şey koydum işte.
Hani?
Al sandviç be.
Anam ya, sandviç.
Salam da var. Salam da var.
Salam da mı var? Dur bakayım içine.
Ha?
Hmm. Macera parkına geldik ama inan sabahtan beri açım yani. Bellediler bir çim suyu neymiş, detoks yapacağım, zayıflayacağım. Benim karnım falan, ben bunlara dayanamam, gelemem yani. Demek benden gizli yedin ha.
Hayır bebeğim.
Isır ısır sen ısır.
Nasıl nasıl boğazından geliyor?
Senin şekerin düştü, kafan şu an bas.
Ben hayır öyle bir şey yapmadım bebeğim.
Hmm.
Ben sabah odamda tabii ki gizli gizli yedim. E, sandviçlerimde yedim. Hatta başka başka şeyler de yedim. <laughs> Yerim ben, ben yerim bebeğim.
Kaç kilo verdim acaba?
Kaç kilo ver? Sen çok zayıfladın.
Kaç kilo verdim acaba? Kilolar gitti, göbek gitti, karın gitti.
Bak pantolon üstünden düşüyordu.
Aynen aynen bak.
Çok zayıfladın. Bir günde üç beş kilo vermişsindir.
Hmm. Hmm. Senin gibi olacağım.
Ol ol benim gibi ol.
Hmm. Yok anam yok, asla ne çimmiş, çayırmış, elmaymış, ondan sonra maydanozmuş, sapıymış, onun sapı, bunun üzümün, onun bilmem nesi. Aa yok, ee, asla. Daha, daha öyle bir müşteri de kabul etmeyeceğim.
Öyle mi?
Etmeyelim.
Bence de etmeyelim.
Müşteri. Bu ne
Nedir
Bence de bittik ya.
ya?
bu çimdi bilmem neydi?
Bize göre değil.
Çayırda buldum seni, ellere vermem seni.
Lan efendim.
Safiyen, çim yenilir mi ya? Bu dünyada bu modayı çıkardılar.
Hiç.
Para kazanma amaçlı bana göre. Ama tabii futbolcuların bastığı çimler olsa hadi neyse.
Bize göre değil bacım, bize göre değil. Yok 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 yok.
Ay inek miyiz biz, çim yiyoruz, ot
Hiç
Yani ama
yiyoruz ya.
vallahi billahi.
futbolcuların bastığı altın ayakkabı alan futbolcular olsa
Aman. Hmm.
Ha onu yiyeceksin yani.
e onu tabii ben artık o çim yerine
Allah Allah. Ne
Ay bu ne be?
altın ayakkabısını.
oldu senin kocan? Kocan ne oldu bir anda böyle?
Ama bir dakika o
Ne tutacak?
Altın futbolcu çimi yerim falan.
çimler ama altın altın ayakkabısını yiyeceğim.
Ay bu kadınlar vallahi buraya geldi coştular, ben anlamadım bir şey ya.
Hmm.
O başka bir şey bana gel, o ona yok.
<laughs>
Anlamadım, anlamadım.
Ama yani oradaki çimlerde basan altın ayakkabılarını istiyoruz.
Hmm.
Altın ayakkabısı.
Yok bacım yok, bize göre değil.
Kaan'cığım, Kaan'cığım ben benim kızları toplayayım
Futbolcuların,
Yok.
gideyim otele.
futbolcuların o altın, evet.
Almayayım kalsın, alana da mani olmayayım.
Futbolcular gelecek. Ee, ekibi topla.
Çayırmış, çimmiş, asla elma suyu.
Çayırda buldum seni, ellere vermem seni.
Ha, sen ekibi topla. Gelsinler onlar denesinler.
Hadi gidelim aşkım.
Gelsinler. Hadi. Çok eğlenceli.
Haydi.
Biz denedik, gayet güvenli.
Haydi bakalım nasıl olacak? Eğlenecek miyiz?
Evet, Kaan'a emanetsiniz. Safiyeciğim kalkabiliyor musun canım?
Hadi aşkım.
Hadi gel. Hadi gel tutun
Hadi gel,
Oh be, gözüm
bize.
kimseye vermem seni, gel.
açıldı be.
Ama görüyorsunuz ki Safiye ne
Gel.
Oh be,
yiyor?
Evet.
Tansiyonu düştü.
gözüm,
Evet.
Hadi.
gözüm açıldı.
Gel.
Allah dünya varmış be. Çocuklar, çimler size göre, çimleriniz size göre hazırlandı. Her şey, elma suyu, üzümün sapı, kirazın sapı, her neyse.
Gel aşkım sen gidelim.
Ondan sonra ya maydanoz sapı almayayım kalsın, alanı da mani olmayayım, bana eyvallah gidiyorum.
Gel.
Hadi.
Sizi çimlerinizle baş başa bırakacağım.
Evet. Biz de gidelim alalım Safiye'mi.
Tamam mı? Hadi hayırlı olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Biz de alıyoruz
İyi kilolar,
Hadi.
Safiye'mi.
Kaan sen de.
iyi kilo vermeleri.
Ben de Seray'ım.
Hadi aşkım.
Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Kendime aldım seni. Lay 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 lay.
Bu şimdi e, macera parkında benden performans bekliyorlar. Ben bunu yapabilir miyim? Olmuyor bu. Kesinlikle yani. Benim oy mahvoldum ben ya. Benden başka da şikayet eden yok. Nasıl oluyor bunu anlamadım yani. Bu işte bir şey var ama anlamadım bakalım. Çıkacak eninde sonunda. Anya'yı Konya'yı göreceğiz bakalım.